İBN-İ ARABİ kozmolojisindeki en özel yer kod 3'e ait. Neden? Çünkü bu evliya makam diye anılan bir kod. Evliya makam diye anılıyor ama en fazla enerji dengesizliği bu kod insanlarında görülüyor. Bunların Güneş'i, Merkür'ü, Venüs'ü, Jüpiter'i ve Satürn'ü genelde bir takım aşırılıklar ya da zayıflıklarla mücadele etmek zorunda. Zaten hayatlarını dinlediğinizde pek zorlu tecrübeler edindiklerini görüyoruz. İşleri biraz zor, evet, ama mükafatları da çok bol bu arkadaşların. Dünya bana hizmet etmek durumunda derlerse üzerlerindeki o kalın örtüyü atma büyük bir problem haline gelebiliyor. Ama dünyaya hizmet etmeyi tercih ederlerse hakikaten dünya her istedikleri şekilde büyük kolaylıklarla kendisine hizmet eder hale geliyor. Bunu idrak edene kadar maalesef biraz zorlanıyorlar. Kolaylıklar diliyoruz kendilerine.